Mısır'da Mübarek'in istifasının ardından yönetimi devralan Yüksek Askeri Konsey, Mübarek rejimine karşı 18 gün boyunca sokakları terk etmeyen göstericilerin iki önemli talebini karşıladı. Ordu yaptığı açıklamada parlamentoyu feshettiğini, anayasayı askıya aldığını ve yeni anayasa için bir komisyon kurulacağını açıkladı. Aynı zamanda Eylül'deki seçimlere kadar yönetimde kalacağını belirtti. Öte yandan sabah saatlerinde kabine Mübarek rejimi sonrası ilk toplantısını yaptı. Toplantıda konuşan Mısır Başbakanı Ahmet Şefik, artık hükümet için önceliğin güvenliği sağlamak olduğunu söyledi.
موقفنا الاقتصادي الداخلي
Hükümetin yolsuzluğa karşı mücadele edeceği, insan haklarından yana olacağı sözünü veren Ahmet Şefik, ülkenin ekonomik durumunun istikrarlı ve sağlam olduğunu ifade etti.
وعندنا مخزوننا اللازم دائما وده كلام يعني لا يعني تردد فيه.
Kahire borsası ise hala kapalı. Mübarek karşıtı gösterilerin başlamasından 3 gün sonra kapatılan borsanın önümüzdeki birkaç gün içinde tekrar açılması bekleniyor. Mısır'da genç nüfus arasındaki işsizlik oranı ise %20'nin üzerinde seyrediyor.
الاستثنائية دي فرفعوا الأسعار. هي دي بس. وحتى.